İsim isim, tek tek belgeleriyle hepsini açıklayacağız. Hadi biri de çıkıp desin ki bu iş yalan. İngiltere'den geliyor. Galatasaray'ın şu an peşinde iki tane transferi var. Biri İngiltere'den, biri Riyad'dan. Bir İngiltere'den, bir Riyad'dan.
Oo hocam.
Eğer
Bir kuzeyin soğuğundan, bir güneyin sıcağından.
en son Talisca transferinden sonra oturup yönetim daha Mourinho ile görüşmüş değil yani. Olursa, olursa hatta olursa çok şaşıracağım yani. Mertens'i de devreye soktular. Mertens aradı, görüştü.
Hocam yapma. Bir dakika, aklıma geldi şimdi. Mertens de devreye girdiyse Belçikalı.
Evet. Şöyle Riyad'da iki kişiyle görüşülüyor. Birini söyleyelim de diğeri kalsın. Erden Timur olsaydı olurdu. Mertens bizzat kendisiyle telefonda görüştü. Mertens ikna etti. Bir gün muhakkak Galatasaray forması giyeceğimi hissediyorum diye.
Kulp Dijital'in değerli izleyenleri, Tayfur Özdemir ile birlikteyiz. Tayfur Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Tayfur Hocam, geçen hafta bir başlık atmıştık. Osimhen'i besleyecek isme imza attırdı Galatasaray diye Morata transferini açıkladılar.
Aynen öyle.
Ne diyorsun?
Morata Galatasaray'a hayırlı olsun. Zaten bunu daha önce söylemiştik. Anlatmıştık. Osimhen'i besleyecek. Osimhen'in arkasında biraz daha Osimhen'e faydası olacak bir transfere imza attırdığını zaten söylemiştik. Bu şeyle de Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun.
Yani Osimhen'i besleyecek isim demiştik.
Evet.
Osimhen'i besleyecek isim İspanya milli takımının kaptanı Alvaro Morata oldu.
Evet. Aynen öyle.
Peki geçen hafta konuştuğumuz bir iki konu vardı. Rashford konusu ve Asensio konusu.
Şimdi o konuyla şuraya dolu dizgin geldim. Niye dolu dizgin geldik? Masadan kalktılar. Anlaşılmış transferleri Aston Villa'ya bıraktılar. Yani neden böyle oldu? Neden o transferleri Aston Villa'ya bıraktılar? Anlamış değiliz. Bu konuda aslında merak ediyorum yani. Çıkıp bir açıklama yapabilirler. Çünkü anlaştılar. Fener'in Škriniar transferi gibi oldu. Yani sen anlaştın, belli bir yere kadar getirdin. Belli bir yerden sonra neden masadan kalktınız? Bunu
Bu konuda var mı senin bir istihbaratın?
bir istihbaratım yok açıkçası. Nasıl yok? Çünkü sebebi belirsiz. Bir anda Asensio ve Rashford olarak masadan kalktılar. Neden kalktılar masadan? Onu anlamış değiliz yani. Sayın İbrahim Hatipoğlu'nun çıkıp bu konuyla alakalı bir açıklama yapmasını biz bekliyoruz. Ve bunu bütün Galatasaraylılar bekliyor. Çünkü anlaşılmış. Artık şey değil yani. Yüzde de vermiyorlar artık. %90 veya %99 anlaşıldı değil. Bununla net anlaşıldı.
Oyuncu tercih etmemiş olabilir mi?
Hayır, oyuncuyla da anlaştılar. Her şeyiyle anlaştılar. Ama kiralık olarak sen bunu niye Aston Villa'ya bıraktın? João Felix'i de söyledik. João Felix'i de mesela neden Milan'a bıraktınız? Şimdi o da João Felix de Milan'a gitti. Biz tamam bunun transferler yetişmezse sezon sonuna zaten anlaşıldı söyledik. Ama Rashford'ı özellikle Okan Hoca'nın ara transfer döneminde beklediğini zaten söyledik. Galatasaray'ın en büyük eksiği ne abi şu an?
Bek sorunu.
Bek ve stoper. Değil mi? Stoperde arka kısımda
Nelson da gidince Roma'ya artık stoper de kaçınılmaz oldu yani.
aynen öyle.
Arka tarafa ne oldu? Bir problem, büyük bir problem var. Bek stoperler yok. Sağ bek yok, sol bek yok. Orijinal bir tane bek Jakobs var. Doğru mu? Orijinal bir tane bek.
Yani o da müzmin sakat mı desek ne desek yani 3 maç oynuyor 3 maç yok.
Yani o da aynen öyle dediğin gibi. Bir maç var, 3 maç yok. Yani o da bir kronik bir sakatlığı var herhalde.
Hayır, oynadığında da Galatasaray'ın beklediği performansla bir Sacha Boey performansına, belki Angelino performansına bile yaklaştığını düşünmüyorum ben.
Ya Boey performansını zaten aramıyoruz. Boey performansının %50'sini gösterse şu an eyvallah. Zaten herkes öpüp de başına koyacak. Ama Galatasaray'da şunu anlamış değiliz. Olduğu gibi hücum transferi bakıyorlar. Hep hücuma, hep hücuma.
Ama dörtlü savunmadan üçlü savunmaya geçmenin vermiş olacağı bir etki olabilir.
Abi ama şöyle bir şey var. Bu senin üçlü savunma bazı yerlerde işe yarar, bazı yerlerde işine yaramayacak. Savunma arkasına atılan toplarda Galatasaray hep yavaş. Çünkü Abdülkerim de şu an Davinson'da ağır futbolcular.
Ki hakeza Kaan Ayhan da öyle zaten.
Kaan Ayhan yerine işte üçlü savunmada Kaan Ayhan'ı tercih ediyor. Kaan Ayhan da ağır kalıyor. Kaan
Ya Kaan Ayhan'da bir bezmişlik var ya.
Ayhan da bezmişlikten ziyade Kaan Ayhan
Mutlu değil yani, belli yani.
defansta bomba. Her an kart görebilir. Geçen Avrupa sezonunu hatırlasınlar. Sparta Prag'ı biz neden bıraktık?
4-1'lik bir mağlubiyet var tabii ya.
Kaan
Biz sağ bek ve sol bek sıkıntısı yani. Kaan Ayhan ve Berkan Kutlu problemi.
Ayhan'ın tamamen sebepsiz yere bir kırmızı kart görmesiyle Sparta Prag'dan elendik geldik. Eleyeceğimiz bir takımdı. Galatasaray'ın onu eleyebileceği bir takımdı.
Ya geçen sene Prag maçları öncesinde Bayern Münih maçları, yani orada oynanan futbollar Prag falan çok rahat elenirdi.
Yani hatırlasınlar yani. Tabii. Şimdi hani hep hücuma, hep hücuma, hep hücuma şu düşünce mi var yani? Allah'ını seven defansa gelir zaten. Böyle bir düşünce olabilir mi yani koskoca bir camiada? Böyle bir düşünce nasıl olacak yani? Arkan senin boş. Olduğu gibi hücum, hücum. Hücumun yetmediği yerde ne yapacaksın? Şimdi bak playoff'a kaldınız. Playoff'a ya bu Galatasaray'ın şu şeyde playoff'a kalması akıl mantık işi mi? Kiev'e gittin 3-3 berabere kaldın.
Rigas'la öyle.
Ya Rigas'la öyle.
Malmö'yle öyle. AZ ile öyle.
Ya hiç olmayacak yerlerde gittin. Tamam şeyin yok. Mağlubiyetin yok. En son Ajax maçıydı değil mi? Ajax maçına bir puan kaybettin.
Evet.
Ama şeye kaldın playoff'a. Ne gerek vardı bu kadar o zaman bu işlere ya? Ama şunu da söyleyeyim mesela. Bundan ziyade transferlerden hariç bizim Türk hakemlerine değinmek istiyorum. Türk hakemleri şu an Fenerbahçe'de.
Geçen hafta verdiğim bir spoiler vardı. Yani onunla alakalı bir gelişme var mı?
Ya şöyle söyleyeyim.
Hakemlerle ilgili bir istihbarat çalışması.
Onu daha sonra açıklarız. Net bir şekilde, kapsamlı bir şekilde onun için aslında özel bir program yaparız. Ne izliyoruz? Süper Lig. Hakemler yüzünden biz rezillik izliyoruz. Baktığın zaman 90 dakikalık bir futbol müsabakasında topun oyunda kalma süresi geçen baktım açıktan abi 40 dakika 33 dakika var.
40 dakika top oyunda kalıyor.
Ya bu futbolcular oynayamıyor. La Liga'ya baktım. La Liga'nınki bak abi 85 dakika. Topun oyunda kalma süresi.
Bundesliga'ya baktım 80 dakika. Bizde 40 dakika ile 33 dakika arası. Yuh, yazık günah. Bıraksanıza biraz topçular biraz oynasınlar. Sporcular biraz oynasınlar. Bizim şu an UEFA'da, işte Avrupa'da şu durumda olmamızın sebebi bile hakemlerdir. Ya bırakmıyorlar. Zıt bıt düt düt. Ya bıraksa millet bir oynasın. Tamam, kartlık pozisyona da kart göstermiyorlar. Kesin kırmızı kart dediğimiz pozisyona da hiçbir şey yok diyorlar. Ya bu akıl mantık almıyor yani.
Arkada bir dolaplar dönüyor ama.
Ya arkada bir dolap dönüyor. Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bence ya bir spoiler şöyle olsun.
Ver bir spoiler ver.
Bence bahis muhabbetleri var ya. Bence en büyük bahisçi hakemler abi. Çünkü ya biz de gözle izliyoruz bunu yani. Tamam, biz futboldan onlar kadar anlamıyor muyuz yani? Nakıs mıyız bu konuda? Değiliz. Ama bu ne abi?
Yok, hakemlerin futboldan anladığını ben düşünmüyorum zaten. Hakemler kurallardan anlıyor sadece.
Abi hangi kuralı devreye soktun yani?
Yani hiçbiri futbolun içerisinden gelen insanlar değil. Hani eskiden bir Erman Toroğlu vardı.
Evet.
Futbolcuydu, hakem oldu. Şimdi bugün bakıyorsun hangi hakem futbol oynamış?
Abi sana şunu söyleyeyim. Yani şimdi VAR'a yabancı hakem getirdiler değil mi? VAR da aynı. Şu an ne değişti VAR'da? Ne, hiçbir şey değişmedi. Yabancı hakem, yabancı hakem. Hiçbir şey değişmedi. Ne oldu? Alt tarafı artık yabancı hakem. İşte o VAR'a bir şey diyemiyorlar. Nasıl VAR'a bir şey diyemiyorsunuz? Antep maçında görmedin mi? Ahmet Kutucu'nun golüne sen 2 dakika neyine bakıyorsun abi? Offside mı değil mi? Salah'ı şeyi geçti mi? Kaleciyi bozdu mu bozmadı mı? Ya kaleciyle arasında adamın 4 metre var ya. Ve kenarda top gelirken refleks olarak şöyle yapıyor adam yani. Hani bana değmesin diye. Kaleciyle ne alakası var? Neyine bakıyorsunuz? Biz bu kadar hani biz ekran başında iki göz bunu izliyoruz da.
Ya daha komiği var ya. Torreira'ya Lingo'yu faul yapıyor. Torreira sarı kart görüyor.
Ya pozisyonların içerisine girsen zaten dersin ki yani nasıl?
Tabii. Biz hocam kendi gündemimize dönelim, istihbaratlarımıza bakalım.
Abi istihbarat.
Şimdi Galatasaray'da böyle bize flash, sansasyonel bir isim var mı?
Abi Galatasaray'da şu an görüşülen en büyük flash transfer şöyle olursa hatta olursa çok şaşıracağım yani. Mertens'i de devreye soktular. Mertens aradı, görüştü.
Hocam yapma. Bir dakika, aklıma geldi şimdi. Mertens'e devreye girdiyse Belçikalı.
Evet.
Kuzeyden mi geliyor?
Belçikalı kuzeyden geliyor. Galatasaray'ın İngiltere'den geliyor.
İngiltere'den mi geliyor?
Galatasaray'ın şu an peşinde iki tane transferi var. Biri İngiltere'den, biri Riyad'dan. Bir İngiltere'den, bir Riyad'dan.
Oo hocam.
Eğer
Bir kuzeyin soğuğundan, bir güneyin sıcağından.
bitirirseler ki bir tane Riyad'daki aşağı yukarı bitti.
Hocam ver, isim ver.
Ya şöyle Riyad'da iki kişiyle görüşülüyor. Birini söyleyelim de diğeri kalsın. Hatta geldiği zaman söyleriz. Aynı nasıl Osimhen'i besleyecek bir transfer dedik. İspanya milli takımının kaptanı Morata geldi. Birisi Riyad'dan Kante.
N'Golo Kante. Hayırlı olsun mu?
Kante ile hayırlı olsun mu bilemiyoruz. İlerleyen dönemde göreceğiz. Mertens'in, özellikle Mertens'i de devreye soktukları Kevin De Bruyne.
Belçikalı Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne ile yüksek bir ihtimalle Anlaşıldı gibi.
Hocam çok zor. Hocam yıllık 22 milyon euro kazanan bir futbolcudan bahsediyoruz. Yani nasıl gelecek?
Abi Galatasaray böyle şeylere alışkın. Galatasaray böyle şeylere alışkın.
Ücretini de Manchester City'ye mi ödetir?
Erden Timur olsaydı olurdu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kevin De Bruyne'yi alır, ücretinin bir kısmını da City'ye ödetir. Çünkü Galatasaray böyle şeylere alışkın. Böyle şeylere alışkın olduğu için bunlar artık şey değil yani.
Hocam bu nasıl bir isim? Yani Kevin De Bruyne, N'Golo Kante.
Gelirse çok fark yaratacak bir isim.
İnanılmaz yani bu.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ı bekleyen o zaman şöyle bir tehlike var. Mario Lemina geldi.
Evet, Lemina da hayırlı olsun bu arada.
Alvaro Morata geldi.
Evet.
Şimdi N'Golo Kanté, Kevin De Bruyne diye konuşuyoruz. Dışarıda bekleyen Şalay var. Avrupa Ligi kupasına esame listesine yazılabilecek.
Evet.
3 kişi yazabilecek ama. Kimi yazmayacaksın hocam?
Evet.
Derde bak. Dert büyük yine Galatasaray'da.
Ya dert büyük ama bu transferler geldiği zaman şöyle Kevin De Bruyne alakalı bir şey daha söyleyeyim. Dipnot. O söyledik ama tam açmadık onu. Mertens bizzat kendisiyle telefonda görüştü. Galatasaray'a gelmesi konusunda Mertens ikna etti. Zaten Kevin De Bruyne'nin kendi açıklaması var. Bir gün muhakkak Galatasaray forması giyeceğimi hissediyorum diye. Şimdi belki o gün bugündür. Galatasaray yönetimi tarafından da ciddi bir baskı var şu an.
Fırsat transferi bekliyor Galatasaray.
Fırsat tabii yani bir şey patlatması lazım. Morata Galatasaraylılara yetmedi. Yani baktığın zaman
Hocam bu nasıl bir iştah? Ey sevgili Galatasaraylılar. Yani Alvaro Morata.
öyle alıştırdılar. Öyle alıştırmadılar mı?
Morata'nın geçmişine bakıyorsun. Milan, Juventus, Chelsea, Atletico Madrid, Real Madrid.
Real Madrid yani muhteşem kariyeri zaten muhteşem.
İnanılmaz bir kariyer.
Ya o kariyerdeki bir futbolcuyu getirmek büyük iş. Ama ne oldu? Galatasaray taraftarı şu an buna alıştı. Şimdi Morata ile mutlu değiller bence pek. Hani tamam Morata geldi eyvallah ama Morata'nın haricinde geçmiş dönem başkanlarından Ünal Aysal'ın çilek transferi daha yapacağız dediği var ya. İşte o Galatasaraylar bir çilek daha bekliyor.
Kuzeyden iki futbolcu gelebilir mi? Kevin De Bruyne'nin yanında bir lejyoner Türk.
Şu an bir kişiyle görüşülüyor kuzeyden. O da Kevin De Bruyne. Zaten hemen
İlkay yok mu gündemde? Onu sormak istedim yani. İlkay Gündoğan.
ya öyle de şu an İlkay şöyle İlkay'la görüşülüyor ama İlkay pek şey bakmıyor. Bir sene daha en azından şimdi bir Barcelona tekrar City oldu ya. Bir sene daha eğer kalırsam diye bakıyor ama yanlış yapıyor.
Hocam inanılmaz istihbaratlar geldi yine.
Evet.
Yani N'Golo Kanté ismi, Kevin De Bruyne ismi yani beni şu anda çok heyecanlandırdı bir futbol sever olarak.
Riyad'la görüşülen iki isim var.
Diğeri de N'Golo Kanté ayarında biri mi yoksa?
O birazcık daha arkaya savunmaya.
Savunmaya. Merih Demiral değil değil mi?
Her an her şey olabilir yani. Beklesinler. Her an her şey olabilir. Beklesinler. Ha şöyle söyleyeyim.
Sanki bana
Merih'le bir kısa telefon görüşmesi yapıldı Galatasaray yönetimi.
halini hatırını sormadılar herhalde.
Ya ne durumdasın diye sordular. Pek bir olumlu hava yok Merih tarafından.
Merih tarafından.
Evet, pek bir olumlu hava yok. Onlar da Riyad tarafında gene yörüngeyi başka bir oyuncuya çevirdiler. O da bakalım hayırlısıyla gelirse Bu sefer Galatasaray bütün eksikleri ama bekler hariç, bekler gene yok. Sadece Okan Hoca'nın düşüncesi üçlü savunma olarak.
Yunus Akgün'le alakalı bir istihbaratın var mı hocam?
Dortmund'un Nuri Şahin döneminde bayağı bir şeyi oldu.
İlgisi.
Kiralayalım ilgisi oldu. Yunus Akgün Leicester City'deyken Dortmund'un şeyindeydi ama takibindeydi.
Takibindeydi.
Galatasaray bir sezon bizde bir gelsin bir görelim dediler. Bence iyi de yaptılar. Yunus Akgün böyle bir patlama yapmasaydı Galatasaray şu ana kadar zaman bile çok büyük problem olacaktı yani.
Bu form düşüklüğünün sebebi sözleşmesi mi?
Para.
Sözleşmeden sonra bir duru görü olarak sorayım sana. Yunus'ta tekrar bir volkanik patlama bekliyor muyuz?
Evet. Ben bekliyorum çünkü artık hani sığınacağı, işte ben şu sebepten ötürü işte moralim bozuk diyebileceği bir done kalmıyor elinde.
Ama hocam sene başında da 250 bin euro alıyordu. Bugün mü moralini bu para bozdu ya? Bir de öyle de bir durum var yani sezonun ortasında.
Ya şimdi bu hep yönetimden bir şey bekledi Yunus. Arttırmanız için bir şey bekledi yani.
Hocam bizim millet paracı adamı sevmez. Bak onu söyleyeyim. Yani Yunus ey güzel kardeşim. Ben senden yaşça büyüğüm abinim. Eğer bu para muhabbetlerinin önünü sen kestirmezsen millet bunu konuşur. Halk arasında, taraftarlar arasında paranın yüzünden Yunus'un performansı düştü konuşuluyorsa Yunus'un da bunun önünü kesmesi lazım.
Ya önünü kesmesi lazım tabii de yani belki o an böyle bir patlama oldu Yunus'ta. Belki de Yunus şu an herkes gerçek performansı buydu belki. Şu an bilemiyoruz. Yunus'u daha kimse doğru düzgün analiz etmiş değil ya. Nasıl oynadığı belli değil.
Yani Messi mi, Kevin De Bruyne mi? <laughs> Nesin sen?
Nesin abi yani? Hani bir şeyin olsun, bir standartın olsun yani. Yok. Standartı yok yani. Bir bakıyorsun yerli Messi diyor herkes. Bu ne ya böyle? Ama bir bakıyorsun tribünden Okan Hoca'ya bağırıyorlar. Yunus'u çıkart diye. Icardi niye Icardi? Son vuruşu
İnanılmaz bir son vuruşu var. Hem kafayla hem ayakla.
değil mi yani?
Ya vücudunun herhangi bir yeriyle.
Adam kafasıyla yani kafasıyla falso verebilen bir adam. Yani.
Ya şuta kafa attı.
Aynen öyle.
Trabzonspor maçında.
Ziyech'in değil mi?
Tabii.
Ziyech'in şutuna kafasını soktu yani.
Tabii ya.
Herkes hatta ne dedi?
Topa yön değiştirtti.
Tabii ne dedi herkes? Mermiye kafa attı dediler yani.
Icardi takımdan bir 2-3 ay uzak kaldı. Takımın ayarları bozuldu.
Ya
Bak Icardi geçen hafta pazartesi günü İstanbul'a indi. Bir Florya'ya gitti, bir su içti.
evet.
Yani Florya'nın suyunu biraz daha düzeltti gibi sanki bundan sonra biraz daha Galatasaray toparlar gibi.
Bakacağız. Bir daha bir maçlara çıkmaya başlasınlar bakalım.
Ben Lemina transferini çok beğendim. Yani Galatasaray taraftarını buradan bir kez daha tebrik ediyorum.
Evet.
Israrla, haftalarca, aylarca, sezon başından beri Lemina diye diye yönetime bu transferi yaptırdılar.
Lemina'yı getirttiler. Evet. Ya ben şöyle bir şey düşünüyorum. Lemina aynen öyle yani.
Tadı damağında kalmıştı Galatasaray taraftarının 2019-2020'de.
Tabii şöyle bir şey oldu. Lemina geldiğinde doğru adamdı, yanlış zamandı. Ama şu an Lemina için doğru zaman, doğru adam. Fiziki yeterli duruma geldiği zaman oynadığı mevki o bizim ilk gördüğümüz Lemina gibi ise Torreira'yı bile kesebilir. O şekilde bir adam. Biraz daha böyle,
Hocam Torreira da 72 saatte bir maç oynuyor Galatasaray'da son 3 sezondur.
evet, o da öyle maşallah diyelim ona da yani. Nasıl bir ciğer, gerçekten takımın atom karıncası. Ortada Felaket işler yapıyor.
Evet hocam, toparlayacak olursak Galatasaray'ı toparlayacak olursak hayırlı olsun dediğimiz kim var?
Galatasaray hayırlı olsun diyebildiğimiz Riyad transferi var. Dediğim gibi hayırlı olsun. Kevin De Bruyne %80 hayırlı olsun. Daha ona bir şey diyemiyoruz. Galatasaray'ı bu şekilde kapatalım. Fenerbahçe'de şu an iz peşinde.
Nasıl izi peşinde?
Galatasaray scout ekibinin izini sürüyor. Galatasaray scout ekibi nereye gitti? Fenerbahçeliler de orada. Mesela Mertens'in görüşmesinde
Daha kimi alacaklar?
Mertens'in görüşmesinden sonra Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı Kevin De Bruyne'yi Mertens'in görüşmesinden sonra hemen sonra aradı. Şimdi onların da bir teklifi var. Bunda Galatasaray'ın da bir teklifi var. Kızıştırmalar niye oluyor şu an? Transfer çalımı mı artık şey mi oluyor?
Ama tatlı oluyor. Tatlı oluyor ama yani.
Ya tatlı oluyor tabii de hak eden mi alsın diyelim bu sefer.
Hak eden alsın.
<laughs> Hak eden alsın diyelim yani o zaman.
<laughs> Ya parayı basan alıyor tabii canım.
Tabii canım, parayı basan alıyor yani.
Orası ayrı bir şey.
Ama Kevin De Bruyne'nin işte Mertens faktörü burada arada çok. Çünkü Mertens'i kıramadığını, Mertens'le hatta yarım saat 40 dakika kadar görüştüğünü biliyoruz.
Ben Hollanda'daki arkadaşımdan, muhabir arkadaşımdan bilgi aldım.
Evet.
Mertens'le Kevin De Bruyne gençlik zamanlarında aynı evi kullanmışlar. Ev arkadaşları.
Evet yani ev arkadaşı da olması hasebiyle Mertens ona yarım saat 40 dakika şeyi anlattı. Galatasaray'ı anlattı. Galatasaray'ın tribünlerini anlattı. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Çok fazla konuştuk Galatasaray'ı.
Evet, Fenerbahçe de inanılmaz transferler var.
Fenerbahçe'de
Talisca'sı, Diego Carlos'u, Škriniar'ı çok ciddi güzel transferler yaptı.
tabii. Şimdi yeni bir şey daha geldi. Mimovic mi?
Mimovic, evet.
Mimovic'i de şu an kiralayacaklar herhalde. Onu da kiralık gönderecekler. Şu an Fenerbahçe'nin transfer gündeminde aynı şekilde Kevin De Bruyne Fenerbahçe'de görüşüyor. Galatasaray'da görüşüyor.
Fenerbahçe yönetimiyle Mourinho'nun arası düzeldi mi? Talisca transferi şu anda takıma nasıl etki etti? Aldığı yüksek maaş takım içerisinde huzursuzluk yarattı gibi bir durum söz konusu sanki.
Ya öyle bir söylenti var. Şöyle söyleyeyim. Talisca'nın almış olduğu yüksek maaş takım içerisinde evet bir sıkıntı. Sözleşme bekleyen futbolcularda umut oluştu.
Umut oluşturdu.
Mourinho ile de Fenerbahçe'nin arasında bir yönetim, bir düzelme var ufaktan. Baktığın zaman zaten Mourinho'nun basın toplantılarında da, kulübede de suratına bak, bunun ne demek istediğimi anlarsın. O ilk geldiği zamanlara bakın, bir de şimdiki zamanlara bak. Çünkü transfer konusunda ters düştüler.
Ters düştüler.
Felaket ters düştüler. Bakalım Fenerbahçe için de hayırlısı olsun diyelim. En son Talisca transferinden sonra oturup yönetim daha Mourinho ile görüşmüş değil yani.
Fenerbahçeli birkaç yöneticinin. Sevgili Tayfur Özdemir, Beşiktaş ve Trabzonspor hakkında ilave edeceğimiz istihbarat bilgileri var mı?
Abi Beşiktaş ve Trabzonspor için şunu söyleyeceğim. Bu durum bunlara alışkanlık yapmasın. Çünkü şu an ligimiz bu iki takım yüzünden veya diğer takımlar yüzünden. La Liga'ya döndü ya. Barcelona, Real Madrid. Kafada gidiyor. Abi siz Kasım ayında nasıl ligden düşersiniz ya? Koskoca Beşiktaş camiası açıklaması var mı acaba ya? Trabzon nerede abi? Beşiktaş nerede? Hani bu yarışın içinde? Süper Kupa'da Galatasaray'a 5 tane atmadınız mı?
Ne oldu size ya? Ondan sonra geçen programın altında yorumlara böyle bir baktığımda Beşiktaş'ı niye konuşmuyorsun? Abi Beşiktaş'ta ne diyelim şu an? Türk futbolunun bu durumda olmasının sebebi hakemler mi değil mi? Mesela bunu bir anket gibi yapalım. Herkes yorum yazsın. Desin ki evet veya hayır. Görelim biz de yani. Bak Türk halkı da ne düşünüyor bu konuda?
Hocam hakemler hakkında belge topluyordun en son.
Devam ediyor.
Devam ediyorsun.
Hakemler hakkında belge isim isim tek tek belgeleriyle hepsini açıklayacağız.
İsim isim verecek misin?
Hadi biri de çıkıp desin ki bu iş yalan. Ben onlara yerlerini bile gösteririm. Hadi gelin diyelim burada mı değil mi? Hepsine yerleri bile gösteririm.
Gündem belirleyecek isimleri masaya yatırdık. Geçen hafta Osimhen'i besleyecek ismi bildik.
Aynen öyle.
Bu hafta da çok enteresan iki isim verdin. N'Golo Kanté ve Kevin De Bruyne Galatasaray için.
Evet.
Önümüzdeki hafta yine bildik diyebileceğiz mi?
Önümüzdeki haftaya kadar yetiştirir artık 13 Şubat son değil mi?
Evet.
13 Şubat'a kadar bitirirler. Biz de o zamana 13 Şubat'tan sonra bir program daha yaparız. Deriz ki evet gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar bunlar doğru çıktı. Nasıl Morata'yı açıkladıysak bunları da gelir söyleriz. Ama Riyad'dan bir transfer söyledik. İkincisi bir tanesi görüşülüyor. Bir tanesi bitmek üzere. Kevin De Bruyne için de bakalım. Biraz daha Mertens'i araya soksunlar diyelim.
Evet. Kulp Dijital değerli izleyenleri, bugün de bir programın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir programda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.